Çünkü Samet aynası olan batını kalb ile. İnsan kalbi Samet aynasıymış. Samet neydi? Samet, her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değil. Ne demek Samet aynası? Yani insan fıtraten Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasına muhtaç olan tek varlık değil mi? O kadar cami yaratılmış ki. Melekler bile o kadar değil ya. Meleklerin Cenab-ı Hakk'ın Gafur ismine, Tevvab ismine, Rezzak ismine, Şafi ismine ihtiyaçları yok. Bilmiyorlar o isimleri. Cenab-ı Hak insanı en cami yaratmış. Ne demek bu biliyor musunuz abi? Samet aynası demek. Yani insan kalbi öyle bir zata muhtaç ki, insan öyle birine muhtaç ki o hiçbir şeye muhtaç olmaması lazım. O da başka şeylere muhtaçsa insanın derdine derman olamaz, insanın yarasına merhem olamaz. Allah Allah. Demek Samet aynası buymuş. O yüzden faniler bir türlü bu kalbi mutlu etmiyor. Tatmin etmiyor. Hep ulaşana kadar ha. Zannetmeyin ki hayallerimizi süsleyenlere ulaştığımız zaman mutlu olacağız. Bizim şu anda ulaştığımız standartlar birilerinin hayallerini süslüyor. Onlar da bizim ulaştığımız standartlara ulaştıkları zaman mutlu olacaklarını zannediyorlar. Öyle öyle. Ulaşana kadar. Ulaşana kadar adam diyor ki ya falan arabayı bir alsam bir binsem tamam. Karada ölüm yok. Ulaşana kadar ulaştın. Şöyle bir tur attı mı bitti. Bitti ya. Ondan sonra daha bir de, bir de, bir de üstü var. Ona da ulaşana kadar zaten ömür de bitiyor. İnsan ömrünün iki araba alacak kadar <laughs> hele değil mi bu, bu zamanda yok yani o kadar. Alsan ne olur sonra? Hepsini böyle Sübhanallah boncuğu gibi dizsen ne olur? Ya. Çünkü Samet aynası olan batını kalb ile sanem misal dünyevi mahbublara perestiş etmek. Ya bu Roma imparatorlarının biliyorsunuz onların çoğu şeylerle, hazineleriyle, defineleriyle şey yapılmış. Servetlerle bazıları gömülmüş. Şimdi adamın dünyadan ayrılması o kadar acı ki, o kadar zor ki. Var bir de yani hani. Ölürken bile üstüne yığ, yığıyorlar altınlarını öyle. Öbür tarafta bozdur bozdur harca. <laughs> Ayrılamıyor ya. Bırakın dirisini, ölüsü ayrılamıyor ya. Ölüsü ayrılamıyor, ölüsü. Nasıl bir şey ya? Kalbinin ta içine çöreklenmiş adeta dünya. O yüzden Cenab-ı Hak acaba kalbinde ben mi var mı, ben mi varım, dünya mı var diye bazen dünyayı şöyle elimizden çekiverir. Çekti ya gelmiyor, baktı ki gelmiyor. Belli ki ne yapmış? Yapışmış bu. Ya. Zahiren başı Rabbisine secdeye gidiyor gibi görünüyor ama ruhu kime gidiyor belli değil. İç dünyasında kim var? O yüzden abi Kayseri'de mi olmuş bir yerde geçen bahsettiler de doktor bir abi ameliyat yapıyor hastaları. Bakıyor ki narkozu yiyince herkes içeride ne varsa döküyor. Adam başlıyor konuşmaya. Çok böyle abes şeyler. Bazılarını diyor ailelerine izlettirmiyoruz, yuvaları da alacak diyor, o kadar yani. Öyle sıkıntılı şeyler. Yani adamın iç dünyasında ne varsa o dışarı çıkıyor. Şimdi insan iradesi içeriden dışarı gelenlere dışarıdaki ortama göre engel koyuyor. Vitrin yapıyor. Ortam müsait değilse durduruyor. İrade. Şimdi içeride ne var, ne var, ne yok biz bilemiyoruz o yüzden. Çünkü adam ne yapıyor? Engel koymuş ya. Şimdi bayılttıkları zaman o narkozu yiyince irade gidiyor. İçeride ne var dışarı çıkıyor. Doktor kendinden şüphelenmiş. Demiş ki ya biz de demiş din, Allah, iman, kitap diyoruz. Akşam derslere, sohbetlere gidiyoruz ama öyle din adamları, öyle hocalar diyor. Ameliyata yatırmışlar. Neler neler çıkmış. Acaba bizden de mi? Acaba bizde mi? Diye böyle kendinden şüphelenmiş. Ameliyathane arkadaşlarına rica etmiş, demiş bana bir narkoz verin de kameraya çekin beni diye.
Ben de yaşayayım o şeyi.
Ya ben ne varsa içimde çıksın ortaya, yoksa sekeratta çıkarsa işimiz yaş. Şimdi tedbir almak mümkün. Narkoz yiyor. Arkasından kameraya çekiyorlar, seyrediyor, bakıyor ki ha, akşam derslerde dinlediklerini anlatıyor. Risale-i Nur'un hakikatlarından, iman hakikatlarından böyle, Allah'ın varlığından, birliğinden böyle ha tamam, elhamdülillah diyor. Belli ki korku zaten onun alametidir abi. Bir insanda korku yoksa, kendinden şüphe etmiyorsa o insan tehlikededir. Korkuyor bak. Korkuyor, şüphe ediyor. Acaba ben de mi diyor. Koskoca Hazreti Ömer ya, cennetle müjdelenen on sahabeden biri.
Defalarca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sır katibi var ya Huzeyfe. Resulullah'tan sonra Aleyhisselatü Vesselam defalarca yakasını toplamış, sarsmış. Ben de mi o münafıklardanım diye. Münafıklardan ben de var mıyım onların içinde diye. Hep kendinden şüphe etmiş ya. Hani biz deseler ki ya burada birisi var münafık deseler hep etrafa bakarız. Acaba kim? Koskoca cennetle müjdelenmiş sahabe kendinden başka kimseye yakıştıramıyor ya. Vay vay vay. Biz de etiket yapıştıracak adam arıyoruz. Falan münafık, falan Yahudi, falan bilmem ne. Sanki bize bıraktılar o işi. Ya. Çünkü Samet aynası olan batını kalp ile. Bir de insanın kalp dediğimiz şu maddi kalp var ya, kalp organı, Cenab-ı Hakk'ın Samet ismine aynaymış. Samet neydi? Her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değil. Kalp öyle mi değil mi? Bütün organlar çalışmak için kalbe muhtaç. O hiçbirine muhtaç mı? Değil. İşte Cenab-ı Hak diyor ki o kalp diyor benim hanem, benim evim. Beni, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın Samet ismine ayna. O Samet'ten başka o kalbi tatmin edecek yok ya. Edemiyor zaten. Değil mi? Çöplük gibi ne doldurursak yok. Ya. Cenab-ı Hak bir de adeta ne yapıyor? Kendinden başka muhabbetleri kalpte görünce o muhabbeti o kalbin imtihanı yapıyor. Kıvrandırıp duruyor onu. Bir gün bir tanesi intihar etmeye kalkışmış. Arkadaşı beni çağırdı. Dedi ki ya böyle böyle. Bu adam çok zengin ama her şeyde var ama intihara kalkıştı. Genç. otuz otuz beş yaşlarında bir genç. Oturduk bir yerde. Dedim sen niye hayırdır yani ne derdin var? Ya işte böyle oldu, ben her şeyimi verdim. Kalbimi ona verdim, şöyle yaptım, onun için yaşıyordum falan. Sonra işte beni terk etti falan. Ben de ne yapayım? Onu mu öldüreceksin? Yok, kendimi öldüreceğim. Onu bari öldür, yok kendimi. <laughs> Yok, kendimi öldüreceğim. Niye canına kıyıyorsun? Hayırdır? Abi ben diyor her şeyimi verdim. Her şeyi ayarlamıştım. Şöyleydi, böyleydi. Niye böyle oluyor diyor. Niye böyle oluyor?
Ha, dedim ki kim yaptı biliyor musun bu işi dedim. Aranızı kim bozdu? Kim bozdu abi söyle diyor. Bir şey yapacak herhalde. Dedim ki aranızı Allah bozdu. Cenab-ı Hakk'ın elinden gelir. Kalplere hakimi mutlaktır o. Kalpten muhabbeti bir alıverir, ortada kalırsın dımdızlak.
Allah'ın yerine onu koydun kalbine, değil mi?
Heh. Cenab-ı Allah yaptı. Niye yaptı abi diyor. Sevmiyor mu beni? Sevmiyor mu beni? Niye yaptı? Dedim sevdiği için yaptı. Sevmeseydi yapmazdı. Sevmeseydi seni onunla terk ederdi. Onunla baş başa bırakır ve seni terk ederdi. Senin kalbini çöplüğe terk ederdi. Ona terk ederdi. Ama senin kalbine Allah talip olmuş. Bak, başka şeylerin girilmesine müsaade etmiyor. Sen dedim birisini sevmişsin. Onun kalbine başkalarının girmesine razı olur musun? Elinden gelse bozmaz mısın? Elinden gelse o kalpten bütün sevgileri toplayıp atmaz mısın? Yaparım abi diyor. Allah'ın elin, senin elinden gelmez ama Cenab-ı Hakk'ın elinden gelir. Allah da seni sevmiş. Sevdiği için seni ona buna yar etmiyor. Seni, senin kalbini kendine tapulamış. Bu kalp benim diyor, vermem diyor. O yüzden bu acı, o yüzden bu ızdırap. Sen kalbi başka şeylerle meşgul ettiğinin acısını, faturasını ödüyorsun şimdi. Baktım çocuk ağlamaya başladı. Gerçekten mi abi diyor. Allah beni seviyor mu? Ya. Şimdi ne yaptı? Leyla'yı ararken Mevla'yı buldu. Aradığının Mevla olduğunu Mevla'yı bulduktan sonra fark etti. Ondan önce aradığının, kalbin aradığını Leyla zannediyordu. Onu bulunca tamam diyordu. Ya. Demek şu mana çok ehemmiyetli abi. Samet aynası olan batını kalp. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ayet. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle, onu anmakla, onu bulmakla, onunla olmakla tatmin olur. Ya. Zira fıtrat, fıtri ve layık olmayan şeyi reddeder, atar. Şimdi denizin fıtratında ne varmış biliyor musunuz abi? Deniz pisliği asla barındırmıyor. Bir de ceset barındırmıyor deniz. Mesela balık canlıyken denizin içinde. Öldüğü anda deniz onu fırlatıyor. İnsan da canlıyken yüzebilir ama öldü mü ne yapıyor? Kalp de böyleymiş. Bak denizin fıtratı böyle.
Kalp de böyle ha. Kalp de aynı çok dalgalı bir deniz gibi. Kalbin fıtratına uymayan, kalbin yapısına uymayan, kalbi tatmin etmeyen, fıtri olmayan fıtratına, değil mi, uymayanları kalp ne yapıyor? Sanem misal mahbubları, putlaştırdığımız sevgileri, muhabbetleri ne yapıyor? Bir dalga, ikinci dalga atıyor kenara. Aleykümselam. Adeta değil mi, çok dalgalı bir deniz gibi içinde barındırmıyor. Kalbin hali buymuş. Ya. Zira fıtrat, fıtri ve layık olmayan şeyi reddeder, atar. Şehvani sevmekler bahsimizden hariçtir. Demek sevdiğin şeyler ya seni tanımıyor, ya seni tahkir ediyor, ya sana refakat etmiyor. Tanımıyor ya. Sen ona her şeyini feda ediyorsun, o seni terk edip gidiyor. Öyle gençliğin, malın, dünyan tanımıyor bile seni. Madem öyledir, bu havf ve muhabbeti öyle birisine tevcih et ki, senin fıtratındaki bu sonsuz aşkı, muhabbeti öyle birisine tevcih et ki, senin havfın lezzetli bir tezellül olsun. Allah Allah. Muhabbetin zilletsiz bir saadet olsun. Ya. Zilletsiz dedi. Zillet demek böyle aşağılık demek, zelil demek, ezilen demek. Şimdi eğer sen kalbini Allah'a tapuladıysan, Allah seni başkalarına ezdirmez. Başkalarının kapılarında perişan etmez. Başkalarının önünde seni acı içinde, ızdırap içinde, değil mi? Biraz önce verdiğimiz örnek gibi seni o acılar, o ızdıraplar içinde, değil mi? Aşağılatmaz. Çünkü sen ne yaptın? Sultanı oturttun tahta. Sultan hiç seni zayi eder mi ya? Tam tersi, kalbine doldurduklarınla seni imtihan eder. Onların önünde, öyle ya, onun huzurunda başkalara bakmak ve medet aramak. Sen Rabbinin huzurunda ne yaptın? Başkalarına açtın bu kalbi. Cenab-ı Hak da seni onların eliyle perişan eder. Hep ezdirir. İşte şu dünya değil mi? Öyle diyor. Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Cenab-ı Hak adeta, değil mi, kendi zatına tapu, tapuladığı, ebedi bir muhabbet için yarattığı kalbe başka sevgileri, başka muhabbetleri, yasak aşkları dolduranları bağırttırıp duruyor.
O işte arabesklerdeki bağırmalar oradan geliyor. Adam değil mi? Sanki sanki dünyanın bütün derdi üstüne yığılmış. Evet evet öyle yığılmış. Yoksa bağırmaz. Niye? Çünkü ne yaptı? Samet aynası olan batını kalbiyle sanem misal dünyayı mahbubları, putlaşmış sevgileri, muhabbetleri doldurdu. Cenab-ı Hak da onun cezasını ona ne yaptı? El cezâ'u min cinsil amel. Değil mi? Sevgi ve aşkın acısı cezasını da yine neyle? Aşkın acısıyla tattırdı ona. Ya. Muhabbetin zilletsiz bir saadet olsun. Evet, Halik-i Zülcelal'inden havf etmek, onun rahmetinin şefkatine yol bulup iltica etmek demektir.